Hugola'nın videosu gelmiş oğlum, TikTok dilencileri 2 diye. Buna bir bakılır.
Ömer abi senin gibi bir kral burada
IRL Days.
tek.
Yemin ederim 4000 oldu. Ekran durmuyor. Ekran durmuyor.
Bir tane daha hata gelse uçacağız arkadaşlar. Bir tane daha.
Abi bütün herkes fanamanları atıyor. Bize bir tane gelmiyor. Önder abi.
Ya bir yok mu burada bir tane bir banka yağmuru gelecek ya.
Annem bir spor arabada. Allah'ına ölürüm ya senin.
2 tane spor araba, 3 tane yat, 150 tane gül ve 20-30 tane
Gül ne kadar lan mesela?
5 lira falan.
Şey yat, araba falan.
O pahalıdır ya.
1 TL mi gül? Gülün tanesi 1 TL. Ha böyle strikli gül olduğunda atıyorum 100x yazıyor ya, o 100 TL mi olmuş oluyor? Araba 3200 TL. En pahalısı ne?
Yat. Helikopter de var galiba.
Ne kadar?
Bilmiyorum ki bunu.
O işe mi gireceksin abi?
Yat 1000 TL'ymiş.
Hayırdır? Hayır oğlum, bilmediğim bir şey merak ediyorum. Hani tepkileri görünce neye karşı bir tepki geliniyor merak ettim yani buradaki over
Şato varmış, şato.
reaksiyonları görünce. Şato mu en pahalısı?
Öyle galiba.
yüzük attı.
İlk videodan sonra izlediğim kişilerin çoğu TikTok'u bıraktı.
Küçümsemedim bir şeyi ya.
Bunun geleceğin o kaliteli TikTok yayıncılarına bir armağan olacağını düşünüyordum. Ama istemeden de olsa bu dilencilik mevzusunun reklamını yapmış oldum. Ya bunun böyle bir etki yaratacağını düşünmüyordum. Hani insanlar bunun dandik tarafını algılarlar. Hani bundan bir feyz alırlar ve yapmazlar diye düşündüm. Ama insanlar bundan bir ders almak yerine kimliklerini gizlemek için dilenirken maske takmaya başladılar. <laughs> Bak burada birilerinin kimliğini ifşa almak benim hiç ilgimi çekmiyor. Ama dilencilik mevzusu herkesin gözünün dibinde olan ama kimsenin konuşmadığı bir mevzu. Peki bunu ben niye konuşuyorum? Bunu videonun sonunda söyleyeceğim, anlayacaksın. Bir dakika, ben bu sesi bir yerden duydum lan.
Sen uçak at, ben zaten havalara uçarım ki ablam. Aldığın jetonların artık biraz zekatını verir misin?
Bir dakika lan, sen az önce dilenciliğe sigara arası mı verdin?
Artık biraz zekatını verir misin?
<laughs> Fuck.
Herkes alırız abi. Keşke daha destek eden herkes alırız. Şurada küçük küçük hediyelerle kendini belli edenler abi. İbrahim abi takip edin. İbrahim abi toplu takipteyiz arkadaşlar. İbrahim abi takip edin. İbrahim abi takip eden 5 kişi alıp.
Soru 1. İbrahim abi kim ve onu neden herkes takip etmek istiyor? İbrahim abiyi takip edince ne olacak?
Ne oluyor?
Ve bu şu ekranda dönen, bu ne bu şimdi? Bu yani ne anlatıyorsun burada? Hani ekranception yapınca kalpler daha çok gözüküyor falan, öyle psikolojik bir altyapısı falan mı var bunun?
Tren hediyesi geldiği anda alt komşuyu dövüyoruz. Kuğu hediyesi
Geldiği anda sıralamadayız.
Sıralamadayız.
Baba gel bir duamızı edelim. Allah'ım.
Bir dakika. Baba?
Sıralamaya girmek çok istiyorum baba. Sen de istiyorsun biliyorum.
Evet.
Evet.
Gözlüğün yamulmuş hocam mı?
Yemin ederim bu yayın öncesi ortamı gözümde çok iyi canlanıyor şu an. Ya baba öyle böyle değil bak şimdi manyak para kazanıyorum tamam mı? Senden sadece üstüne bir organ alıyorsun. Ben yayında ne dersem onu tekrar ediyorsun. Çok kolay ya. Ve bu taktik işe yarıyor mu?
Baba, baba, Rıfkı da burada. Baba.
Aa Rıfkı.
Gelir mi birisi?
Gelecek.
Tren atar mı?
Atacak.
Allah'ım.
Bekliyoruz.
Allah.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bakıyorum şu anda. 19.400.
Sandık geldi. Sandık geldi. Sandık geldi.
Sandık
Arkadaşlar jeton kazanmak isteyenler bizi takip edip sandık sahibini takip ediniz.
Biliyor musun moruk? Yani sandıksız da olur be.
Göster göster cücülerini. Bakın Mona Lisa duruşu yapıyorum lütfen.
Ve bunun için para mı istiyorsun?
Şerif abim bir tane para yağmuru gelecek belki de. Belki de bir tane gözlük gelecek Şerif abimden. Şerif abim...
Ya bir de Şerif abi olduğunu düşünsene.
Oyna ulan oyna.
Geliyor arkadaşlar.
Eray mı?
Kimden bir çay ya da şapka geliyor.
Eray'ın yayınları. Öyle mi yapıyor oğlum size Eray?
Kimden bir çay ya da şapka geliyor. Kimden bir çay?
Bu şey mi moruk? Böyle günlük kardiyo falan mı? Bir salatalık atan var mı acaba?
Esma Nur Kraliçe. Kraliçe Elizabeth. Elizabeth. Ali Korkmaz abi. Ali Korkmaz abi. Ali Korkmaz.
Hani bu tarz iki maske takıp
Oğlum chatte de baya makara falan devam eden var yani, kullanıcılar baya izliyor gibi.
üstüne yorgan geçirip bu tarz hareketler yapma çok ünlü. Ve bu kişilerin hiçbir zihinsel özrü yok. Zaten olsa koymam buraya. Zaten olsa burada ne işi var? Yani bir de maske estetik değil yani. Yani biraz daha stil lütfen.
Ben yala diyor. Abi dönerse bir hediye atacak mı?
Atacağım tamam ya.
Bak yine gerçekten yine var ya, yapana takılmadım. Bak izleyene <laughs> takıldım ya yine ya. Yarın bir gün yine bir laf yemeyiz inşallah bakalım.
Abi dönerse bir hediye atacak mı?
Atacağım tamam ya.
Ali teşekkür ederim kardeşim. Ali kardeşim teşekkür ederim. Bu mazlumun şarkısı değil, bu benim şarkım.
Dostum sana üzücü bir haberim var ama bu sırlar dünyası müziği.
Ha ilk önce bu şeyi ben ortaya çıkarttım. Bütün TikTok'un psikolojisini bozdum. Herkes dilenmeye başladı.
<laughs> Bir dakika bir dakika. TikTok'ta ilk dilenciliği sen yaptın. Ve bunun telifini mi istiyorsun?
Bir asa bir ayıcık.
Yok biraz daha hani.
Arkadaşlar Pakize destek. Asya hoş geldin. Vay be.
Peki bu müziği açıp kısmalar falan bu radyocu roleplay nereden geliyor? Daha çok bir şey yapıyormuş gibi mi hissediyorlar acaba? Bayanlar baylar Goril FM'e hoş geldiniz. Seksi bebeğim demiş, sen benimsin 843.
Ya bak tamam, hani istediğin kadar yap bunu. Okey. Bunu 5 ay yaptıktan sonra
Ayıkamadım şu. Okey tam yani şeyi okeyledik. Çünkü birinci videoyu da izledim. Okey. Hani o para isteme, donate isteme, ayıcık isteme, gül, tamam bir kenara koyduk bunu. Ama o bir kontente dönüşmüş ve buna gülen ve eğlenen, takılan insanlar da var. Çünkü kaç bin kişi izliyor dedi oğlum az önce mesela. O 10 küsür bin falan öyle bir şey demedi mi? 19 bin falan diye. Yani bu bir içeriğe mi dönüşmüş?
elinde biraz paran olacak olabilir. Ama seni temin ederim psikolojinin bundan sağ çıkma olasılığı yok.
Oh!
Hani telefonun karşısına geçip şu maskeyi takıp her gün şunu yaptığını düşünsene. Kamerayı bile ters çevirmemiş. Kağıtta ne yazdı okunmuyor ya.
İhtiyacım olması istemem abilerim, ablarım, 165 kişi var. Bir tane gözlük gelir mi? AS gelir mi? Hepinizin ayaklarını yalarım, ayaklarını.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu nedense bana pek gerçekçi gelmiyor. Çünkü hani sokakta mesela bir dilenci gördüğün zaman onun seni inandırması için elinde çok şey var. Hani dışarıda, hani üstünde bir şey yoktur ya da bir şey satıyordur. Yardım edersin. Hani herkes yardım etsin zaten. Orası başka konu. Ama bir adam evine özel internet bağlatıp akıllı telefonla TikTok indirip sıcacık odasında yayın açıp sizden ayıcık isteyince çok gerçekçi olmuyor.
Belki bir zengin çıkar da şuraya bir unicorn atar, belki bir motor atar. Ama atmazlar ki. Cansu ablam say bana demiş zengin kadın. Evet 300 kişinin ise bir Cansu ablam say diyor. Say 10, 9, 8, 7, 6, 5, 1, 0.
Hani bu sayma mevzusunda ne olduğunu anlatayım. Hediye atacak kişiler say diyor ve ondan geriye doğru sayıyorlar. Bire geldiğinde de hediye atıyorlar. Yani tek mevzu bu.
Evet Cansu ablacığım 450 kişilik.
Ne sen komut mu verdin az önce? Bunun gibi daha tonlarca var. Bana sürekli atıyorsunuz. Ve bunları göstermenin asıl nedenini göstereceğim şimdi. Bunun insanlara olan etkisi. Hani aklı olgun insanlar
10. Bir an mantıklı mı geldi?
bunu şaka yerine görüp eğlenip geçebilir. Belki para bile atabilir. Ama şu aletin artık her yaştaki insanda olduğunu unutmayın.
<laughs>
Döndüğünden ne kabarsa bu. Abi! Deniz abi çok teşekkür ederim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Yayında çocuklara hediye geliyor ve ne yapacağız diye soruyorlar. Gösterecek bir şey arıyorlar. Çünkü şimdiye kadar izledikleri bütün insanlar bir hediye geldikten
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kemal DC Özel'e bir baksana kanka. Ama sorumluluk bana ait değil.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gizlice aç.
O ne lan?
Yayına verme hemen. Sorumluluk bana ait değil.
<laughs> Veremem, veremem. Veremem.
Sonra bir şey yapıyorlar.
Onu veremeyiz.
Hani halkadan atlayan bir aslana sonradan yemek verilmesi gibi. Siz benden çok daha acımasız örnekler vereceksiniz biliyorum.
Atılmaz da atılmaz da arkadaşlar, hayır.
O yüzden bu videoda çok çok konuşmak istemedim.
Hayır hayır Belgren.
Ama şuna bir bakın.
Bana da chat ama neyse.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Sakın sakın hayır.
Yok yok, atmam ben.
Bir dakika bekle bekle. Evet ben geliyorum bismillah. Ne yapacağım bir dakika. Ben nerede biliyorum.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
Bu videoların kendi adına konuştuğunu düşünüyorum. Yani diğerleri şaka bir yana ama bunda komik bir yer yok yani. Umarım küçük insanların daha iyi örnek alabilecekleri şeyler çıkar yakında. Ama umarım bu dilenciler ya da adına artık ne diyorlarsa bunu yapan insanlar da birazcık ders alır.
Benim ablam 2 gündür hiçbir şey yemedi. Bir hafta sadece askıdan ekmek yedi.
Ya Eray deyip durmayın şöyle. İnanılmaz ya. Psikiyatri.